Mustafa Kemal'in askerlik hayatından devam ediyoruz. Birincisi Mustafa Kemal Şam beşinci Ordu'da bin dokuz yüz beş yılı. Mustafa Kemal Harp Akademisi'nden hangi rütbeyle mezun olmuştu? Kurmay Yüzbaşı. Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle Harp Akademisi'nden mezun olur. Bölgede İngiliz ve Fransız ajanlarının faaliyetlerini ve Arapların ayrılıkçı fikirler içerisinde olduğunu görür. Bu durum karşısında o dönemde uygulanan İslamcılık fikir akımının başarısız olacağını öngörüyor arkadaşlar. Yorum: Mustafa Kemal'in o dönemde uygulanan İslamcılık fikir akımının başarısız olacağını öngörmesi onun ileri görüşlü birisi olduğunu gösterir. Yani önceden ne yapmış? Tahmin edebilmiş arkadaşlar. Devletin içerisinde bulunduğu duruma çözüm üretmek için Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu. Bu çok önemli. Mustafa Kemal Şam beşinci Ordu'da görevliyken Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni burada kuruyor. Ardından bu cemiyetin bir şubesini de Selanik'te açıyor. Bu durum Mustafa Kemal'in vatansever, lider ve teşkilatçı bir kişiliğe sahip olduğunu gösterir. Çünkü vatanı için bunu yapıyor, vatansever. Bu e, cemiyetin kurulmasına öncülük ediyor. Lider aynı zamanda teşkilatçı gibi kişilik özelliğine sahip olduğunu gösterir. İkincisi Mustafa Kemal Manastır üçüncü Ordu'da. Mustafa Kemal bin dokuz yüz yedide merkezi Manastır'da bulunan üçüncü Ordu'nun Selanik'teki biriminde görevlendirildi. Bu görevi sırasında İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne üye olarak kendi kurduğu Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni bu cemiyetle birleştirdi. İttihat ve Terakki Cemiyeti neymiş peki? Osmanlı'da bin sekiz yüz seksen dokuzda kurulan ve ikinci Meşrutiyet'in ilanına ön ayak olan bin dokuz yüz sekiz bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında Osmanlı siyasetinde aktif rol oynayan cemiyet arkadaşlar. İttihat ve Terakki Cemiyeti önemlidir. Çoğu yerde karşımıza gelebilir. Evet. Üçüncüsü Mustafa Kemal Harekat Ordusu'nda otuz bir Mart olayında Mustafa Kemal'in görevi önemli bir konu başlığı. İkinci Meşrutiyet'in ilanından sonra Meşrutiyet karşıtları Meşrutiyet yönetimine son vermek amacıyla bir ayaklanma başlattı. Bu ayaklanmayı, isyanı başlatanlar kimmiş? Meşrutiyet karşıtları. Tarihe otuz bir Mart olayı olarak geçen bu ayaklanmayı bastırmak için Hareket Ordusu adında bir ordu kuruldu. Harekat Ordusu. Mustafa Kemal bu orduda kurmay başkanı olarak görev aldı. İstanbul'daki ayaklanma Hareket Ordusu tarafından bastırıldı. İstanbul'daki ayaklanma derken bu otuz bir Mart ayaklanması. İsyanın bastırılması için gereken önlemleri almadığı gerekçesiyle Sultan Abdülhamit arkadaşlar, değil mi?
Evet. Sultan yazalım. İkinci Abdülhamit. Mebusan Meclisi'nin kararıyla tahttan indirildi. Yerine Veliaht Şehzade olan beşinci Mehmet Reşat getirildi. Bu olayın üzerine İttihat ve Terakki Cemiyeti yönetimde etkili hale geldi. İttihatçıların yönetimde etkin rol oynaması ordunun siyasete karışmasına neden oldu ve bu durumun ülkeye zarar vereceğini düşünen Mustafa Kemal İttihat ve Terakki'den ayrıldı. Üç tane önemli bilgimiz var şimdi. Mustafa Kemal'in kurmay başkanlığı yaptığı harekat ordusunun komutanı Mahmut Şevket Paşa'dır. Mustafa Kemal Kurmay Başkanı, Genel Başkan ise Mahmut Şevket Paşa. Mustafa Kemal'in meşrutiyeti korumak için otuz bir Mart isyanının bastırılmasında görev alması onun askerlik yeteneğini geliştirmesini sağlamıştır. Mustafa Kemal'in meşrutiyet yönetimine karşı çıkan otuz bir Mart ayaklanmasını bastıran harekat ordusunda görev alması onun meşrutiyeti ve yenilikleri koruduğunun kanıtıdır. Meşrutiyeti kaldırmak için birileri isyan ediyor. Mustafa Kemal bu isyanı bastırmak için görev alıyor. Demek ki meşrutiyeti korumaya çalışıyor. Aynı zamanda meşrutiyet bir yenilik mi? Evet, önceden monarşi vardı. Şimdi bir yeni yönetim anlayışı meşrutiyet geldi. Aynı zamanda Mustafa Kemal'in bu durum yenilikleri korumaya çalıştığını da gösterir. Ve bir tane de şunu söylemeye çalışalım arkadaşlar. Aynı zamanda Mustafa Kemal'in halk iradesine, meclise, demokrasiye önem verdiğini de bu durum gösterir diyebiliriz. Dördüncü görev Mustafa Kemal Picardy manevralarında. Picardy nerede bu arada? Fransa'da. Evet. Mustafa Kemal bin dokuz yüz onda Fransa'daki askeri bir tatbikat olan Picardy manevralarına Osmanlı'yı temsilen katıldı. Buradaki gözlemleri çerçeve, e, çevresindekilerin dikkatini çekmesine neden oldu. Mustafa Kemal burada uçaklar gelecekte savaşlarda çok önemli rol oynayacaktır demiş ve Birinci Dünya Savaşı'nda hava gücünün öneminin herkesçe görülmesi onun ileri görüşlü olduğunu göstermektedir. Çünkü önceden tahmin etmiş değil mi? İleri görüşlü. Beşinci görev, Musta- görev Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı'nda. Trablusgarp Savaşı Osmanlı Devleti ve İtalya arasında gerçekleşir. Savaşın nedeni on dokuzuncu yüzyıl sonlarına doğru siyasi birliğini tamamlayan ve sanayileşen İtalya'nın ham madde ve pazar, yani sömürge araması. Ham madde. Biliyorsunuz zaten sanayi inkılabında bunu anlatmıştık. Sanayileşen devletler e, ham madde ihtiyaçları artıyor ve bunun için yeni sömürgeler elde etmek istiyorlardı. Trablusgarp'ın İtalya'ya yakın ve sömürülmemiş olması aynı zamanda, yani coğrafi konum diyebiliriz buna, Osmanlı'nın zayıf olması. Şuna ekleyelim, coğrafi konum.
İtalya Osmanlı Devleti'nin Trablusgarp'ta yaşayan İtalyanlara kötü davrandığı gerekçesiyle Trablusgarp'a saldırdı. Osmanlı Trablusgarp'ı savunmak için karadan asker gönderemedi. Çünkü karayolu üzerindeki Mısır kim tarafından o dönemde işgal edilmişti? İngiltere tarafından işgal edilmiş, sömürge haline getirilmişti. Osmanlı yeterli deniz gücü olmadığı için deniz üzerinden de yardım gönderemedi. Bu durum karşısında Osmanlı bölgeye gizlice aralarında Mustafa Kemal ve Enver Bey'in de olduğu gönüllü subaylarını gönderdi. Bir yorumumuz var. Mustafa Kemal'in gönüllü olarak Trablusgarp'a gitmesi onun vatansever bir kişiliğe sahip olduğunu gösterir. Çünkü gönüllü olarak gitmiş ve vatan toprağını korumak için gitmiş. Bir uyarımız daha var. Mustafa Kemal'in Trablusgarp'ta yerel, yerel halkı örgütleyerek İtalyanlara karşı direniş başlatması onun teşkilatçı bir kişiliğe sahip olduğunu gösterir. Çünkü yerel halkı örgütlemiş. Zaten teşkilatçılığın bir diğer adı örgütleyicilik olarak da karşımıza gelir arkadaşlar. Gönüllü subayların örgütlediği Derne, Tobruk, Bingazi ve Trablusgarp'taki yerel direnişi kıramayan İtalya on iki adaya saldırdı ve Çanakkale Boğazı'nı kuşattı. Osmanlı deniz gücünün yetersizliği ve Balkan devletlerinin saldırısı üzerine İtalya ile bir antlaşma imzalandı. Bunun adı nedir? Uşi Antlaşması'dır arkadaşlar. Uşi Antlaşması ile Osmanlı Trablusgarp'ı ve geçici olarak on iki adayı kime bıraktı? İtalya'ya bıraktı. Şimdi bir sorumuz var. Trablusgarp'ın Müslüman halkının İtalyanlara karşı Osmanlı ile birlikte mücadele etmesi hangi fikir akımının geçerliliğini koruduğunu gösterir? İslamcılık değil mi? Çünkü Trablusgarp'ta yaşayan halk Müslüman halk, bunu ifade etmiş zaten. İslamcılık diyebiliriz. Bir tane uygulamamız var burada. Doğru yanlış etkinliği. Yandaki haritaya bakılarak veya yandaki haritaya göre Osmanlı'nın Trablusgarp'la karadan bağlantısı yoktur. Doğru mu? Arkadaşlar bakın, Mısır burada ele geçirildiği için, İngiliz egemenliği altına alındığı için kara bağlantısı kalmamış. Yani doğru. İtalya Osmanlı'nın Balkanlardaki topraklarına saldırmıştır. Bakın burada e, İtalya'nın Osmanlı'nın Balkanlardaki topraklarına değil, Osmanlı'nın nereye? Afrika'daki topraklarına saldırdığını görüyoruz. Yanlış. İtalya Osmanlı'nın Afrika ve Doğu Akdeniz'deki bazı topraklarına saldırmış. Doğru. Afrika ve Doğu Akdeniz'deki bazı topraklarına saldırmış. Bu ifadeyi doğru kabul edebiliriz. Birinci Balkan Savaşı. Yıl bin dokuz yüz on iki.
Osmanlı Devleti ve karşısında Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ. Trablusgarp Savaşı'nda Osmanlı'nın güçsüzlüğünün ortaya çıkması bu savaşın nedenlerinden biri veya Çarlık Rusya'nın panslavizm politikası ile Balkan devletlerini kışkırtması veya Rusya'nın diyebiliriz. Rusya'nın panslavizm politikası ile Balkan devletlerini kışkırtması. İyi de bu panslavizm ne? Çarlık Rusya'nın Balkanlara hakim olmak için Slav toplumları, ki Balkanlarda bulunan toplumlar Slav toplumlar arkadaşlar, kendi etrafında toplamak üzere uyguladığı siyaset. Yani aslında şunu söyleyebiliriz. Balkanlarda bulunan milletleri birlik haline getirip onlara patronluk yapma siyasetine Rusya'nın panslavizm siyaseti diyoruz. Milliyetçilik akımından etkilenen Balkan devletlerinin Osmanlı'yı Balkanlardan tamamen atmak istemesi. Peki bu savaşın sonuçları neler? Osmanlı Devleti İstanbul ve Gelibolu haricindeki Trakya topraklarını kaybetti. İstanbul ve Trakya haricindeki, Gelibolu haricindeki Trakya topraklarını kaybetti. İttihat ve Terakki yenilgiden sorumlu tuttukları hükümeti Bab-ı Ali baskını ile devirerek yönetime el koydu. Bab-ı Ali. Bab-ı Ali baskını. Savaş sonunda Balkan devletleri ile Osmanlı arasında bir anlaşma imzalanır. Buna da ne diyoruz? Londra Antlaşması imzalandı. En çok toprak alan devlet Bulgaristan oldu. Balkanlardaki son Osmanlı toprağı olan Arnavutluk da bağımsızlığını ilan etti. O yüzden Osmanlı'dan ayrılan son Balkan toprağı hangisidir veya son Balkan devleti hangisidir diye soracak olursak Arnavutluk. Peki en Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra en çok toprak alan devlet diye soracak olursa Bulgaristan, bu da önemli. Neden arkadaşlar? Çünkü bakın Birinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ Osmanlı'ya karşı savaşıyorlar. En çok toprağı alan Bulgaristan oluyor. İkinci Balkan Savaşı'nın nedeni de budur zaten. Hatta şöyle şuraya bir ok çıkarmış olalım. İkinci Balkan Savaşı'nın nedenidir bu madde. Diğer devletler yani Yunanistan, Sırbistan, Karadağ Bulgaristan'a tepki gösterecekler. Biz seninle birlikte girmedik mi bu savaşa? Niye sen en çok toprağı alıyorsun diyerek Bulgaristan'a karşı çıkacaklar ve bu da ikinci Balkan'a neden olacak. Osmanlı'nın Balkanlardaki son toprak parçası olan Arnavutluğun bağımsız olması Osmanlıcılık fikrinin önemini tamamen yitirmesine neden olacak. Çünkü Balkanlarda artık toprağımız kalmayacak. Osmanlı Devleti birinci Balkan Savaşı'nı ordunun siyasete karışmasından dolayı kaybetmiştir. Bu durum Mustafa Kemal'in ordunun siyasete karışmaması gerektiği fikrinde haklı olduğunun kanıtıdır. Peki hangi kişilik özelliğini gösterir bu durum diye soracak olursak ileri görüşlü kişilik özelliğini Gösterir. Çünkü önceden söylemiş olduğu bir düşüncesinde, ifade etmiş olduğu bir düşüncesinde haklı olduğunu bir kere daha görmüş olduk. İkinci Balkan Savaşı Bulgaristan karşısında Yunanistan, Romanya, Sırbistan, Karadağ. Demiştim ya az önce, Bulgaristan'ın en çok toprağı alması diğer devletleri kızdırmış olacak. Şurada bir Romanya ayrıntımız var. Romanya birinci Balkan Savaşı'nda olmayıp ikinci Balkan Savaşı'na katılan devlettir. Osmanlı Devleti, burada bir karikatürümüz var. Balkan devletlerinin kendi aralarında savaşmalarına Osmanlı'nın tepkisi. Ha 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 nasıl da düştüler birbirlerine diyor arkadaşlar. Savaşın nedeni nedir? Birinci Balkan Savaşı'nda en çok toprağı Bulgaristan'ın alması ve bu durumun diğer Balkan devletlerini rahatsız etmesi. Peki savaşın sonucunda neler oldu bakalım? Balkan devletleri arasında yaşanan savaşı fırsat bilen Osmanlı Bulgaristan'a savaşı ilan etti. Enver Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu Edirne ve Kırklareli'ni geri aldı. Edirne ve Kırklareli. Osmanlı ve Yunanistan arasında Atina, Osmanlı ve Bulgaristan arasında bin dokuz yüz on üç İstanbul, Osmanlı ve Sırbistan arasında bin dokuz yüz on dört İstanbul Anlaşmaları imzalandı. Bu anlaşmalarla Balkanlarda yaşayan Türklerin hakları güvence altına alındı. Balkanlarda yaşayan Türklerin büyük bölümünün Anadolu'ya göç etmesiyle Anadolu'da nüfus artışı yaşanmış oldu. Mustafa Kemal Balkan Savaşları'nda. Mustafa Kemal birinci Balkan Savaşı'nda aktif bir rol üstlenmemiştir. İkinci Balkan Savaşı sırasında Bolayır Kolordusu Kurmay Başkanlığı görevine atanmıştır. Bolayır Kolordusu. Gelibolu ve Bolayır'daki kuvvetlerle Edirne ve Kırklareli'nin kurtarılmasında önemli bir rol üstlendi. Bu görevi sayesinde bölgeyi yakından tanıması onun gelecekte Çanakkale Savaşı'nda düşmanın çıkarma yapacağı yerleri tahmin etmesinde etkili oldu. Çanakkale. Mustafa Kemal ikinci Balkan Savaşı'ndan sonra Sofya Askeri Ateşeliği görevine atanacak. Sofya'ya arkadaşlar. Sofya. Sofya e, Bulgaristan'ın başkentidir. Buraya, Sofya'ya atanacak bir diğer görevi. Askeri ateşelik dediği de aslında devletin askeri temsilcisi anlamında diyebiliriz. Birinci Balkan Savaşı'nın öncesinde Balkanlar, İkinci, e, Birinci Balkan Savaşı'nın sonrasında Balkanlar ve İkinci Balkan Savaşı'nın sonrasında Balkanlar var. Bir uygulamamız olacak aslında bununla ilgili ama gelmiş olalım oraya. Evet. Az önce verdiğimiz haritaya göre Balkan devletlerinin sınırları ne olmuş? Genişlemiş. Doğru arkadaşlar. Birinci Balkan Savaşı sonrası en çok toprağı Yunanistan almıştır. Hayır, Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra en çok toprağı Bulgaristan almış. Birinci Balkan Savaşı sonrası Bulgaristan'ın sınırları Ege Denizi'ne ulaşmış. Evet, Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra Yunanistan'ın sınırları Ege Denizi'ne kadar ulaşıyor. Balkan Savaşları'ndan sonra Balkanlardaki devlet sayısı artıyor kesinlikle.
Pek çok devlet bağımsız. Mesela Arnavutluk değil mi? Birinci Balkan Savaşı'ndan sonra bağımsızlığını ilan etmişti. Osmanlı'nın Balkan Savaşları'ndan sonra sınır komşusu olduğu devlet sayısı artmıştır. Yanlış. Balkan Savaşları'ndan sonra sınır komşusu olduğu devlet azalacak. Mustafa Kemal Sofya Askeri Ateşesi. Sofya Askeri Ateşeliğine atanan Mustafa Kemal önemli devlet adamları ve diplomatlarının bulunduğu balolara katılarak onlarla Avrupa siyaseti hakkında fikir alışverişi yaptı. Yorum. Mustafa Kemal bu şekilde Avrupa siyasetini yakından tanıyarak diplomasi yeteneğini geliştirme imkanı buldu. Bakın, diplomasi yeteneği, dış ilişkiler. Mustafa Kemal Bulgaristan parlamentosunda görevli Türklerle görüşerek burada yaşayan Türklerin sorunlarıyla yakından ilgilendi. E, Türklerin sorunlarıyla ilgilendiyse demek ki milli meselelere duyarlı davranıyor demektir arkadaşlar. Mustafa Kemal'in buradaki görevi Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale cephesindeki görevlendirilmesiyle sona ermiştir. Askeri ateşe kavramını burada vermiş. Bir devletin başka devletlerin büyük, e, büyükelçiliklerinde görevlendirildiği askeri uzman. Askeri büyükelçi gibi, yani devletin askeri temsilcisi diyebiliriz arkadaşlar. Mustafa Kemal'in kişilik özellikleri. Mustafa Kemal'i Atatürk yapan etkenler arasında onun yaşadığı olaylardan edindiği deneyimler ve kişilik özellikleri etkili olmuştur. Onun bilinen başlıca kişilik özellikleri şunlardır: İleri görüşlülük, vatan ve millet sevgisi, açık sözlülük, liderlik, askeri deha, çok yönlülük, teşkilatçılık, inkılapçılık, demokratiklik gibi. Peki bunlar ne anlamlara gelir? Bunlara bir bakalım. İleri görüşlülük, yaşanan olayların analiz edilerek gelecek için tahminde bulunulması ve tahminlerin doğru çıkması. Bak, tahminde bulunulması ve tahminlerin doğru çıkması. Yani Mustafa Kemal gelecekle ilgili şöyle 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 tahminlerde bulundu ve tahmin ettiği gibi de çıktı olursa ileri görüşlü kişilik yapısı vardır diyebiliriz. Vatan ve millet sevgisi, memleketin ve milletin iyiliği için her alanda mücadele etmeyi ifade eder. Açık sözlülük, olaylar karşısında çekinmeden fikirlerini ifade edebilmeyi, yeri geldiğinde eleştirebilmeyi ifade eder. Liderlik, bir gruba ya da topluluğa yol gösterici olma, önderliği karşısındakilere kabul ettirebilmeyi ifade eder. Askeri deha, zor şartlar altında askeri başarılar kazanabilmeyi ifade eder. Demokratiklik, bir konu hakkında karar alırken başkalarının da fikirlerinin alınması veya demokrasiye uygun hareket etmeyi ifade eder. Çok yönlülük, birden fazla alanda yeteneğe sahip olunmasını ve farklı alanlarda başarılı olunması. Yani mesela askerlik alanında Mustafa Kemal çok yetenekli, başarıları var. Aynı zamanda kitap da yazmış, edebiyat yönü de güçlü, sanatsal anlamda da faaliyetlerde bulunuyor gibi farklı farklı yönlerinin olması. Teşkilatçılık, olaylar karşısında insanları ortak amaç etrafında toplayabilme ve örgütleyebilme becerisi. Mesela Trablusgarp Savaşı'nda Trablusgarp halkını örgütlemesi teşkilatçılık kişilik özelliğine güzel bir örnektir. İnkılapçılık, bozulmuş, geride kalmış olan yapı için düzenlemeler ve e, düzeltmeler ve gerektiğinde köklü değişimler yapılmasını ifade eder. Zaten inkılap köklü değişiklik anlamına geliyordu değil mi? Köklü değişiklikti zaten inkılap. Bir uygulamamız var. Şimdi bu uygulamamıza bakalım. Yukarıdaki açıklamalardan yola çıkarak Mustafa Kemal ile ilgili aşağıda verilen bilgi ve olayları onun hangi kişilik özelliğiyle daha çok ilişkili olduğunu kutucuklara yazın demiş. Bakalım neler. İyi bir asker ve siyasetçi olmasının yanında tarih, matematik, geometri ve sanatla ilgili çalışmalar yapmış. Demek ki çok yönlü. Katıldığı tüm savaşlardan başarılı çıkması askeri deha. Çanakkale cephesinde düşmanın nereden çıkarma yapacağını doğru tahmin etmesi ileri görüşlü. Milli mücadelede bütün cemiyetleri birleştirerek tek çatı altında toplaması teşkilatçılık. İttihat ve Terakki toplantısında İttihatçıların orduyu siyasete karıştırmalarını açık bir dille eleştirmesi açık sözlülük. Açık bir dille diyor değil mi arkadaşlar? Çanakkale Savaşı'nda elli yedinci alaydaki askerlerine gerekirse vatan için ölmeleri gerektiğini söylemesi vatan sevgisi veya vatanseverlik. Erzurum Sivas Kongrelerinde birinci T B M M'de başkanlığa seçilmesi. Evet, liderlik değil mi? Başkan olmuş. Amasya Genelgesi'ni yayımlamadan önce arkadaşlarının da onayını alması demokratiklik, farklı fikirler, farklı kişilerin fikirlerini alıyor. Demokratiklik. Peki yeni kurulan Türk Devleti'nin gelişmesi için köklü yenilikler yapması, köklü yenilik neydi? İnkılap zaten, inkılapçılık. Kişilik özelliklerine sahip olduğunu gösterir diyebiliriz. Bu kim, e, kimdir bu uygulamamız var. Aşağıda Mustafa Kemal'i etkileyen kişiler ve olayların özellikleri verilmiştir. Bu özelliklere uygun düşen kişiyi veya olayı kutucuklara eşleştiriniz. Mustafa Kemal'in edebiyata ilgi duymasında etkili olan Manastır Askeri İdadisi'nden arkadaşıyım. Kimdi bu? Ömer Naci. Mustafa Kemal'e tarihi sevdiren ve Mustafa Kemal'in minnet borcum vardır, bana yeni bir ufuk açtı dediği Manastır Askeri İdadisi'ndeki tarih öğretmeni Mehmet Tevfik Bey. Değil mi? Veya Tevfik Bilge soyadını söyleyeyim. Mehmet Tevfik Bilge. Laiklik ve inanç özgürlüğü konularında Mustafa Kemal'i etkileyen Fransız düşünürüm Voltaire.
Mustafa Kemal'e vatan ve millet sevgileri konularında etkiledim. Vatan şairi olarak bilinirim. Kimdi bu? Namık Kemal. Mustafa Kemal'in gönüllü olarak katıldığı ve emperyalizme karşı ilk askeri başarısıyım. Hangi savaş? Trablusgarp Savaşı. Evet. Aşağıda verilen gelişmeleri ilgili oldukları alanla eşleştiriniz demiş. Birincisi, Fransız İhtilali yayılan milliyetçilik akımının çok uluslu devletlerin dağılmasına neden olması siyasi. Sanayi İnkılabı sonrası üretim artışıyla ham madde ve pazar ihtiyacı ekonomik. Balkan Savaşları sonrası Anadolu'ya Türk göçlerinin yaşanması bir yerde nüfusun artmasına neden olacak ki bu da sosyal olur. Uşi Antlaşması ile Osmanlı'nın Kuzey Afrika'daki son toprağı olan Trablusgarp'ı kaybetmesi, bir toprak kaybedilmiş, siyasi bir durum, sınırlar daralmış. Osmanlı Devleti'nin borçlarını ödeyememesi üzerine alacak devletlerin Duyun Umumi İdaresi'ni kurarak Osmanlı'nın önemli gelirlerine el koymaları e, ekonomik, değil mi arkadaşlar? Önemli gelirlerimize el konduysa bu ekonomik alanla ilgilidir diyebiliriz. Evet. Bir diğerine gelelim. Aşağıdaki açıklamalara karşılık gelen ifadeleri uygun kutucuğa yerleştiririz demiş. Hemen bakalım. Tüm vatandaşlarını ayrım gözetmeksizin Osmanlı milleti olarak gören fikir akımı hangisidir? Osmanlıcılık, dolayısıyla birincisi C olacak. iki. Anadolu, Kafkasya ve Orta Asya'daki Türkler arasında ilişkilerin geliştirilmesini hedefleyen fikir akımı Türkçülük olacak. H olacak arkadaşlar bu. Müslümanların halife etrafında birleştirilmesini hedefleyen fikir İslamcılık, G olacak. Batı'daki teknolojik, askeri, kültürel, siyasi uygulamaların Osmanlı Devleti'nde uygulanmasını savunan fikir akımı Batıcılık, dolayısıyla J olacak. Çarlık Rusya'nın sıcak denizlere inebilmek için Balkanlardaki etnik yapısını kullanarak izlediği yayılmacı siyaset Panslavizm dediğimiz siyaset, bu da F olacak. Mustafa Kemal'in ilk görev yeri olan Şam'da kurduğu cemiyet Vatan ve Hürriyet, yani B. Mustafa Kemal'in kurmay başkanlığını yaptığı otuz bir Mart olayını bastıran ordu Harekat Ordusu, yani A. Osmanlı Devleti'nden ayrılan son Balkan ulusu Arnavutluk olması gerekiyor, yani D. Türkçülüğün Esasları adlı eseri olan ve Mustafa Kemal'in milliyetçi bir fikir yapısı edinmesini sağlayan kişi Ziya Gökalp I olacak. Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası veya tek anayasası olarak da kabul edebiliriz. Kanun Esası, bu da E olmalı. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız. Yanlış olanların altına doğru cevabı veriniz demiş. Bakalım birincisinden. Mustafa Kemal'in askeri idadiye başladığı, idadi neydi? Lise. Askeri idadi yani Manastır Askeri İdadisi'ne başladığı ve Balkanlardaki üçüncü Ordu'nun merkezi olan şehir Manastır'dır. Evet, zaten İdadi'yi Manastır'da okumuştu. Manastır Askeri İdadisi idi. Yani doğru. Mustafa Kemal'in Kemal ismini aldığı okul Selanik Mülki Rüştiyesi'dir. Yanlış. Kemal adını nerede almıştı? Selanik Askeri Rüştiyesi'nde. Mustafa Kemal'in kurmay yüzbaşı olarak mezun olduğu okul İstanbul Harp Akademisi'dir. Doğru. İstanbul Harp Akademisi'nden kurmay yüzbaşı olarak mezun oldu. Bir diğeri Mustafa Kemal Selanik'te askeri ateşe olarak görev yaptı. Selanik'te değil arkadaşlar. Yanlış. Nerede? Sofya'da. Mustafa Kemal askeri ateşelik görevini Sofya'da yapmıştır. Mustafa Kemal'in gittiği ilk okul olan mahalle mektebi dini ve, dini ve geleneksel eğitim vermiştir. Doğru. Mustafa Kemal Selanik askeri rüştiyesini bırakarak mülki rüştiyesine kaydoldu. Yanlış. Tam tersi olmalı arkadaşlar. Mülki rüştiyeyi bırakıp askeri rüştiyeye kaydoldu. Osmanlı Devleti'nde geleneksel ve modern okulların bir arada bulunması toplumda kültür çatışmasına ortam hazırlamıştır. Doğru. Mustafa Kemal ikinci Balkan Savaşı sırasında Bolayır Kolordusu Kurmay Başkanlığı görevini yapıyordu. Evet, ikinci Balkan'da Mustafa Kemal Bolayır Kolordusu Başkanlığı'nı yapmıştır. Bu da doğru bir ifade.